Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç D Max'te animasyon yapmayı öğreneceğiz. Şöyle programımızı açarak başlayalım. Perspektifte çalışacağız arkadaşlar. O yüzden perspektifi Alt W ile büyütüp üstten bakıyorum arkadaşlar. Bir basketbol animasyonu yapacağız. Şöyle bir plane ekleyelim ilk olarak. Şimdi bir de bir potaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle bir tube e, ekleyelim. Şu şekilde. E, şimdi bir de box ekleyelim arkadaşlar. Pota şeklini vereceğiz ilk olarak. E, bunu E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. X'de doksan derece yamultuyorsunuz. E, ve e, bunu alıp şöyle potamızın üst tarafına götürüyoruz arkadaşlar. Bir de kare şeklinde olmuş bu. Şunun boyutunu ayarlayalım. Şu şekilde. Şimdi bir tane daha tube alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde alıp e, potamızın çemberini oluşturuyorsunuz. Şimdi potamız hazır arkadaşlar. Evet, biraz dışarıya çıkaralım. Şimdi bunları seçip şu üstten grup yapın arkadaşlar. Pota olsun bu. Şimdi tab'da potamızı şöyle F üçe de basalım. Şuraya aldık. Şimdi bir de bir share ekliyoruz arkadaşlar. E, bu da topumuz olsun. Topumuzu da şöyle bıraktık arkadaşlar. E, şimdi potamız hazır arkadaşlar. E, animasyon yapmaya başlayabiliriz. Şuradan auto'ya basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ altta ekranımız kırmızı e, çembere alındı. Şöyle ona getiriyoruz çizelgede. Şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. yirmiye getiriyoruz. Biraz daha kaldırıp ileri alıyoruz. otuza getiriyoruz. İleri alıyoruz. kırka getiriyoruz arkadaşlar. İleri alıyoruz. ellide topumuz içeriye giriyor arkadaşlar. Ve yere düşüyor. Şimdi top düştüğü gibi durmasın. Şöyle elli beşte topumuz gene havalansın. altmışta düşsün.
altmış beşte çok hafif havalansın. yetmişte düşsün arkadaşlar. Yani topumuza sekme efekti verdik diyebiliriz. Şimdi görüntümüze bakalım arkadaşlar. Şöyle havalanıyor. Gidiyor, gidiyor. Potamızın içine girdi, düştü, sekti ve bitti. Ee, şimdi auto'yu kapatabiliriz arkadaşlar. Ee, bir de bunu kaplayalım. Şöyle buradan materyal editöre giriyoruz. Şöyle şu ekran karşımızda arkadaşlar. Herhangi bir tane boşa tıklıyoruz. Şurada bitmap yazıyor. Gördüğünüz gibi. Oradan istediğimiz resmi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi kaplandı. Diğerine de aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle kaplandı. Şunu zemine atalım arkadaşlar. Bunu da topumuza atalım. Şurası hafif e, beyaz görünüyor. Şöyle E'ye basıp topumuzu çevirelim arkadaşlar. Şimdi bakalım render'da nasıl görünüyor. Şu şekilde bir zeminimiz oldu. E, potayı da kaplayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane boşa geliyorum. Standarttan Physical Material'ı seçiyorum. Şurada seçeneklerim var arkadaşlar. Mat renk olsun. E, rengimiz de şöyle gri olsun arkadaşlar. Alıp atıyorum arkadaşlar box'ıma. Şöyle her yerine attım. Şimdi kaplama işlemimiz tamam arkadaşlar. İsterseniz render'ını alalım. Şöyle render setup'a giriyoruz. E, şurada single ve active time segment var. Biz bunu seçiyoruz arkadaşlar. İniyoruz aşağıya. E, şurada kaydedilecek yeri var. Bunu masa üstüne kaydedip basket diyelim. E, A V I türünde kaydedelim arkadaşlar. E, buna ok diyoruz ve render diyoruz arkadaşlar. E, şurada gördüğünüz gibi parça parça böyle birleştiriyor e, ve video haline getiriyor arkadaşlar. E, kısa bir video olduğu için fazla uzun sürmez bunun kaydı. Hatta bitti arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim isterseniz. Yani gördüğünüz gibi baştan izleyelim. Şöyle bir animasyon elde ettik arkadaşlar. Ee, bugünlük de dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Daha farklı videolarla, eğitim dersleriyle karşınızda olacağım. Hepinize kolay gelsin. Bay bay.